Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı. Aa o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece 2000 pound. Neyse Nurhan alıyor muyuz bunu? okey mi? Bence olur bir tane alalım bunu. Hı Alo efendim. Sen? Yalnız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu 40 bin liralık takımı almamız lazım. İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki Nuran kabul ediyor. Nuran'la konuşmayacağım bunu biz de konuşacağız. Niye sen Nuran'ın menajeri misin? E, pinti bir şey bu ya. Nuran ütü olarak da bu var. İşte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem. Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? 5 senede bir geliyor zaten Türkiye'ye. Gerçek yüzü ortaya çıktı valla. Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Yalnız oğlumuz bak bu lamba dekoratif değer. Ben Nuran'ın babaannesi olarak biz bu lamba lambayı... De işaret ediyorum. La bu kör ya. Neye karışıyorsun kör halinde? Oğlan oh. kaldı mı? Sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın. Nurhan ben onları kabul ediyorum. Onlar... Bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al. Ah. Hah. İnşallah atıldığına göre bizim işimiz... Hadi bakalım. Eski damat. Kendine iyi bak. Pis.